Herkes yakını görür.
Bazıları çok uzağı.
Atatürk diyor ki:
Ey yükselen yeni nesil!
İstikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk.
Onu yüceltecek ve
yaşatacak olan sizlersiniz.
Ülkesi için bir sayfa açtı.
bembeyaz
Kimsenin görmediğini
gördü.
Hayal etti.
Tasarladı.
Her dokunuşuyla
aydınlık yolumuzu çizdi.
Geçmiş yüzyılımıza ve
gelecek yıllarımıza
imzasını attı.
Aldığımız her nefeste,
attığımız her adımda,
geçtiğimiz her sokakta,
gördüğümüz her mavide,
baktığımız her ufukta
sen varsın.
Sen varsın.
Bir varız. Bak yine Ulu önderimiz.
dimdik ayaktayız.
Atamız gösterdiğin hedefe doğru açtığın yoldayız.
daima Cumhuriyetimizin
100. yılı
kutlu olsun.
Tek ışık Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet!